Biraz önce kargom geldi. 2 tane geldi. Bir tanesini ayrı çekeceğim. Ama onun öncesinde şu mikrofonu göstermek istiyorum. Ayrıca tek video altında bunu paylaşmak istiyorum ben. Belki paylaşmışımdır ya da paylaşmak üzereyimdir, <laughs> emin değilim. Şu an buradan mikrofonu taktım. Bundan konuşuyorum. Umarım ses daha iyi geliyordur. Yorumlarda yazın. Memnun kaldım şu an, yani normal telefon sesine göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım, kullandıkça zaten güncellerim. Şimdi gelelim kargolarıma. 2 tane böyle kargom geldi. Bir tanesi bu. Diğeri de kitaplar. 6-7 tane kitap aldım. Burada 6-7 tane kitap var aslında ama bu videoda göstermeyeceğim. Başka videoda hepsini gösteririm diye düşünüyorum. 4 kitap 200 TL kampanyasından aldığım kitaplar var. Ayrıca 2 tane de çok merak ettiğim kitaplar vardı. Bu şekilde. Ve ayrıca Amazon'dan gelecek olanlar da var tabii ki. Hepsini birleştirip o şekilde video çekmeyi planlıyorum. Şimdi ilk olarak bunu açalım sadece bu videoda. Böyle bir saçhaneden almışım. Reklam değil, kendim aldım zaten. Ya bunu da sürekli söylemek zorunda mıyız emin değilim ama sıkıntı olmasın diye söylüyorum ben. Yani reklam alacak kadar zaten kanalım büyük değil. Hiçbir şekilde de öyle teklif falan asla gelmiyor bana. Yani o aslında büyük kanallara özel bence ama biz yine de söylüyoruz ne olur ne olmaz diye. O yüzden kendim aldım diyorum arada sırada. Bilginiz olsun. Ne güzel de paketlemişler ya. Açtım. Bayağı büyükmüş. Bayağı büyükmüş. Bioderma'nın renksiz güneş kremini aldım. Biliyorsunuz 2-3 kere güneş kremi aldım ama her defasında çok hızlı bitiyorlar. Ben çok fazla kullanıyorum. Yüzüm hassas olduğu için hemen lekelenme yapıyor. Bir kere de bunu alayım dedim. Zaten bu 150 ml. Diğer aldıklarım 40-50 ml ve aynı fiyata hemen denk geliyor. Daha önce La Roche-Posay miydi? O markayı kullanıyordum. O çok az kaldı. Ve bir de Missha'nın renklisini kullanıyorum. Missha'nın renklisini her güne kullanmak istemiyorum açıkçası. Birazcık fondötenmiş gibi yüzümde durduğu için böyle günübirlik evde falan da sürdüğüm için bunu almak istedim. Hem de eczane ürünü. Ve gayet de bu indirimlerde iyi fiyata denk geldiğini düşünüyorum. Leke eğilimli ciltler için diyor zaten. Leke karşıtı güneş koruyucu. Bakalım boyutuna. Son kullanma tarihi var mı? Büyük olduğu için. Evet, 2026. Hem de 9. ayın. 2026. Bayağı kullanma şeyi de varmış. Bayağı büyük. Şöyle. <laughs> İlk defa bu kadar büyük bir güneş kremi kullanacağım. Yani ailece kullanırız dedim. Diğer kitapları da artık bir sonraki videolarda göreceksiniz. Gidiyorum.
Herkese selam. Biraz önce kitap alışverişi videosunu çekmiştim. Hazır buradayken bir tane daha kargom geldi. O kargoyu size paylaşmak istiyorum. Ama onun öncesinde bugün ben BİM'e gitmiştim. Böyle Not'un ürünleri gelmiş. Kozmetik. Tabii ki kendi paramla <laughs> aldığımı söyleyeyim de. Şöyle Not'un rimelini aldım. Kapatıcısı da vardı ama benim zaten yedekli iki tane kapatıcım olduğu için onu almak istemedim. Gerçekten uygun fiyata gelmişti. Eğer aklınızda olsun bakarsınız. Not'un ürünleri genelde daha pahalı oluyor ama orada bayağı indirimdeydi. Ben de bunu aldım. Şimdi açmak istemiyorum ama videolarımda gösteririm nasıl ucu var diye. Şu an kalsın çünkü kullandığım bir tane rimel var. Bitsin istemiyorum. Her zaman da makyaj yapan birisi değilim. Hatta şu an gözlerimde hiçbir şey yok yani. Arada sırada yaptığım için bu da kalsın. Yedek olarak dursun istedim. Şöyle göstereyim ismini falan. Almak isterseniz oraya bakın derim. Daha sonra bir tane daha ürün var. Onu da göstereyim hazır burada video açmışken. Bargello diye bir parfüm var, biliyorsunuz zaten internette çok meşhur. <laughs> Herkes de görmüşsünüzdür. Onun bir tane bende parfümü var. Kaç numaraydı? Numarası nerede yazıyor ki? Numarasını buldum. 134 numarasıymış. Şöyle çok güzel kokuyor gerçekten ve çok kalıcı. Çok beğendim ben bu kokuyu. Böyle ne çok çiçeksi ne çok şeker ama çiçek kokusu daha yoğunlukta bir parfüm, nasıl anlatılır bilmiyorum ama baş ağrıtmıyor, onu diyebilirim yani. Beğendim. Bu bana hediye. Benim düşündüğü için çok mutlu olmuştum. Bu hediyeyi de çok çok beğendim. Severek de kullanıyorum zaten. Bugün de sıktım. Bayağı kalıcı. Tavsiye ederim bunu. Başka numaraları da böyle popüler bakabilirsiniz bu parfüme de. Sonra şöyle bir mamul <laughs> adında bir şey aldım. Böyle sağlıklı atıştırmalık aldım. Size bunu göstereyim. Alparslan'da kendime aldım aslında. Arada sırada sağlıklı şeyler yiyoruz. Sonra tekrar abur cubura dönüyoruz. O yüzden <laughs> alternatif arıyorum aslında ben de kendime biraz da. Size de göstereyim. Haberdar olmadıysanız eğer. Daha tadını bilmiyorum. Belki de hiç beğenmeyeceğim ama yine videolarımda gösteririm. Şöyle diyet mamul. Hatta hurmalı mamul şekersizmiş. Bir tane açalım. Kutuda geliyor. Umarım beğeniriz. Şöyle içinde bir sürü var. Şöyle tek tek satılıyor. Kurabiye gibi. Biskrem boyutunda. Hani bilirsiniz belki biskremden bir tık büyük olabilir. Şöyle yakından göstereyim. Bunu aldım. <laughs> Kahvelerin yanında yemek için, işte dışarıya çıkarken atıştırmalık hemen çantama atmak için falan. En azından sağlıklı olsun istedim. Şekersiz en azından hurmayla yapılıyor. Tadı nasıl bilmiyorum. Çok beğenen var. Yine bunu da kendim satın aldım. Onu söyleyeyim. Reklam falan değil. Öneri diyebiliriz. Umarım güzeldir. Gıda boyası da yokmuş. Tatlandırıcı yokmuş. Koruyucu madde yokmuş. Bayağı iyi duruyor içeriği. Bakalım, beğenirsem yine videolarımın birinde size söylerim. Şu an göstermek istediklerim bu kadardı. Bu kitap alışverişimi de <laughs> kitap alışverişi videosunda görebilirsiniz. Burada göstermeyeceğim ama böyle göstereyim. Kitap aldım, çok mutluyum gerçekten. Uzun zamandır da kitap almıyordum. O kadar iyi hissediyorum ki hepsini öyle aynı anda okumak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Böyle şimdi gidiyorum.
Kurabiye böyle bir şey arkadaşlar. İçini de göstereceğim şimdi.
Şimdi şöyle dışı çok şekersiz. Gerçekten şeker hiç yok. Şekersiz kurabiye yiyormuşsunuz gibi. Ama içinde hurma onu dengeliyor. Ve çok taze, kıtır kıtır, çok beğendim. Ben bunları hep alırım. Gerçekten çok beğendim. Tam kahve yanına atıştırmalık yani. Çok çok beğendim. Ben beğendim. <laughs> Selam arkadaşlar. Hediyelerimi göstereceğim size. Eşim Kıbrıs'a gitmişti iş için. Geldiğinde böyle küçük hediyeler getirmiş. Onları size göstermek istedim. İlk önce bu poşetten başlayalım. Öncelikle Türk kahvesi çok sevdiğimi bildiği için Türk kahvesi almış. Farklı yani, hiç denemedim. Bakalım, umarım güzeldir de tadı. Şöyle bir kahve. Birazdan bunu yapacağım zaten. Şöyle iki tane magnet almış. Bir tanesi bu. Şöyle açacak zaten bunlar. Bir tanesi de bu. Bu çok güzel. En çok bunu beğendim. Şöyle. Sonra şöyle 3 tane kalemlik olur, makyaj çantası olur. Bu şekilde kullanabileceğimiz çantalardan almış, cüzdan da olabilir. Desenleri çok güzel. Arkaları da aynı zaten. Böyle. Ben galiba bunu alacağım. Bunların ikisi hediye gidecek. Tam karar vermedim ama sanki bu <laughs> güzel. Bu şekilde. Bir de bana böyle ayna almış. Çok beğendim. Şöyle. Çok güzel. Bunu çok beğendim. Bunlar bu kadardı. Bir de burada Türk kahvesi fincanı var. Şöyle göstereyim. Çok değişik, hiç görmemiştim daha önce böyle fincan. Şu şekilde. Desenleri böyle. Hoşuma gitti. Beğendim. Evet, göstermek istediklerim bu kadardı. <laughs>